Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün dillere destan olacak muhteşem bir açma tarifi hazırladım. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine iki buçuk su bardağı su, bir yemek kaşığı toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale geldikten sonra ununu ekliyorum. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile ağırlaştıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada toplamda altı su bardağı un kullandım. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi spatula içerisinden çıkartıyorum. Unun tamamını ilave ettim. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Ortalama iki üç dakika boyunca hamuru yoğuracağım. Öncelikle ele yapışkan bir hamur elde ediyoruz. Hamuru yoğurmaya devam ettikçe ele yapışkanlık özelliğini kaybedecek ve kase tertemiz olacak. Bu da hamurun özleşmiş olduğunu belirtiyor. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi kase tertemiz oldu ve hamur artık elimi bıraktı. Birazdan masanın üzerine alacağım ve toparlamaya devam edeceğim. Masaya yapışmaması için bir miktar un serpiştirdim. Şimdi hamuru pürüzsüz bir hale getirene kadar toparlamaya devam ediyorum. Hamur artık hazır. Şimdi bir miktar daha un serpiştirip toplamda on iki eşit parçaya böleceğim. Hemen ardından yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yine bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra yüz elli gram erittiğim tereyağını borcamın içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bezeleri hafiften genişleterek yağ buluyorum.
Hamuru mayalamadık. Şimdi tam da burada mayalandırma işlemi yapacağız. Tüm bezeleri yağa buladıktan sonra üzerini streç filmle kapatacağım. otuz dakika boyunca dinlendireceğim. Bu sırada bezeler mayalanmış olacak. Hem de yağın içerisinde çok güzel bir şekilde dinlenmiş olacak. Bu işlem sayesinde bezeleri kolaylıkla açmış olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi tüm bezeleri genişleterek yağ buladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Yarım saat kadar dinlendirdikten sonra açma işlemine geçeceğim. İç harcı için ise kaşar peyniri kullanıyorum. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ve aradan otuz dakika geçti. Bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi ve artık mayasını aldı. Hemen açma işlemine geçiyorum. Sadece parmak uçlarımla ileri geri yaparak bezeyi genişletmeye devam ediyorum. Açarken beze yırtılabilir, parçalanabilir. Hiç sorun değil. Açabildiğiniz büyüklükte açmaya özen gösterelim. Bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Şimdi iki kenarını içe doğru katlıyorum. Uç kısmına kaşar peyniri ekledikten sonra rulo şeklinde saracağım. Şimdi ay şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Hızlıca sizlere bir daha göstermek istedim. Bezeyi parmak uçlarımla esneterek genişletiyorum. O kadar güzel bir hamur ki zaten mayalı olduğu için saniyeler içerisinde açılacaktır. Evet, ikinci bezeyi de büyüttükten sonra iki kenarını içe doğru katlıyorum. Uç kısmına lor peyniri ekliyorum ve rulo şeklinde sardıktan sonra ay şeklini vereceğim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Yapabileceğiniz en kolay ve en lezzetli açma tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Üstelik bir defa yaptıktan sonra sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hatta fazla fazla yapıp buzluğunuzda da muhafaza edebileceğiniz muhteşem bir tarif. Buzluktan çıkarttıktan sonra ısıtıp tüketebilirsiniz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacaktır.
Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. on iki tane bezenin tümünü de hazırladım, tepsiye dizdim. Ben diğer bezeleri açarken ilk açtığım bezeler tepsinin içerisine mayasını aldı bile. iki adet yumurta sarısını güzelce çırptım ve şu anda açmaların üzerine sürüyorum. Sade olarak pişireceğim. Dilerseniz çörek otu veya susamda serpiştirebilirsiniz. Tüm açmaların her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında açmaları pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Açmaların altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, açmalar fırından çıktı. Yaklaşık otuz dakika içerisinde pişti. Üzerini kapatıp bir on dakika boyunca ilk sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi servis için hazırlıyorum. Sizlere de yakından iç dokusunu ve çıtırlığını göstermek için. Evet, sizlerin de gördüğü gibi açmalar gerçekten muhteşem oldu. Dışı çıtır çıtır, içerisi kat kat yumuşacık, asla hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.